Merhaba sevgili gençler, ben Batman Kültür Ortaokulu'ndan Nevin Ek. Bugün 5. sınıflara yönelik olarak alan ölçme konusunu işleyeceğiz birlikte. Özelde dikdörtgen ve karenin alanı ile ilgili problemler çözeceğiz. Alan hesabına geçmeden önce sorgulamamız gereken nokta alan nedir sevgili gençler? Hemen şöyle bir alanın tanımına bakalım. Bir şeklin düzlemde kapladığı yer, yani bir şekil bir düzlemde ne kadar yer işgal ediyor? Yani bir A4 kağıdını düşünün. A4 kağıdına çizdiğiniz bir şekil. Bu A4 kağıdında ne kadar yer işgal ediyor? Aslında işte bulmamız gereken kısım bu kısım sevgili gençler. Peki alan nasıl, hangi harfle gösteriliyormuş? A harfiyle gösteriliyormuş. Hemen sol tarafta gördüğünüz bir birim karelik bir karemiz var. Bu nereden tanıdık geliyor bize? Matematik defterlerimizde kareli defterler ve oradaki her bir kutucuk bir birim kare büyüklüğüne sahiptir sevgili gençler. Sizden defterinize şöyle bir dikdörtgen çizmenizi istersem eğer, bu dikdörtgen defterinizde ne kadar yer kapladı diye sorarsam, defterinizdeki kutucukları tek tek sayarak, bu birim kareleri sayarak 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 saydığınızda elde ettiğiniz sayı işte bu şeklin alanıdır gençler. Peki biz alanı hep kutucukları sayarak mı bulacağız? Tabii ki pratik bir yöntemi var. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Kaç tane sütunumuz var? Sayalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradaki 6 birim kutunun her birinde sevgili gençler 2 kutu yok mu? 2 tane karecik var, 2 tane kare var, değil mi? Her birinde, yani 6 sütunun her birinde 2 birim karemiz var. Peki kısa yoldan 6 tane 2 demenin işlemi neydi? Yani ben buradan alanı bulmak istersem 6 tane 2 ne demek sevgili gençler? Evet, çarpmak demek tabii ki. O yüzden çarpalım 6 ile 2'yi ve sonucun yine 12 birim kare ettiğini görelim. Yani alanı bulurken aslında iki uzunluğunu çarpmış oluyoruz sevgili gençler. Hemen şöyle bir dikdörtgende alana geçiş yapalım. Az önce de ne dedik? İki kenarının çarpımıyla bulunur dedik alan. Peki dikdörtgenin alanı Kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımına eşittir diyor. Kısa kenarına A dersek, uzun kenarına B dersek, dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanırmış? A ve B sayılarının çarpımıyla elde ediliyormuş sevgili gençler. Hemen aşağıda noktalı zeminde verilen dikdörtgenin alanını bulalım. Verilen birimin santimetre cinsinden olduğuna dikkat edelim sevgili gençler. Sayalım kaç birimden oluşuyor uzun kenarımız? 1, 2, 3, 4 ve 5 santimetrelik bir uzunluğa sahipmiş. Kısa kenarımızı hemen ölçelim. 1, 2, 3 santimetrelik bir uzunluğa sahip gençler dikdörtgenimizin kısa kenarı. Alanını bulmak istersek kısa kenar uzunluğu çarpı uzun kenar uzunluğu diyoruz. 3 kere 5 gençler 15 yapar. Peki hemen şöyle üslü ifadelerden hatırlayacak olursak bir ifadeyi kendiyle çarpıyorsak sevgili gençler onun karesini elde etmiş olmuyor muyduk? O halde burada birimimiz santimetre kare cinsinden olacaktır diyelim. Karenin alanına geçecek olursak, kare bildiğiniz üzere tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan özel dikdörtgenlerdir sevgili gençler. Hani dikdörtgenin kenarları biri kısaydı, biri uzundu. Ama karede farklı bir kenar uzunluğu yok. Kısa kenar uzunluğu uzun kenarına eşittir. Yani tüm kenarlar birbirine eşittir. Peki biz dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarı uzun kenarla çarpıyorsak burada iki kenarı aynı olduğu için kenarı kenarla çarpmış olacağız. Yani hemen örnekteki karenin alanını hesaplayacak olursak 5 santimetreyi 5 santimetre ile çarpmamız gerekiyor. 5 kere 5 25 yapar gençler. Santimetre birimini santimetre birimiyle tekrar çarparsak karesini elde etmiş oluruz. Hemen ilerleyelim. Evet, tekrar yapalım gençler, hatırlayalım. Ne demiştik? Dikdörtgen şeklindeki havuzun alanını bizden istiyor. Verilen birim metre cinsinden ve istenilen alan tabii ki metrekare cinsinden olacak. Hemen dikdörtgenimizin alanını tekrar edelim. Kısa kenar uzunluğu çarpı uzun kenar uzunluğu alanı verecektir sevgili gençler. Metreyi metreyle çarparsak metrekare birim ölçüsünü buluruz.
Evet, yukarıda kenar uzunlukları verilen karesel bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bölgemiz karesel şekildeymiş. Yani tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu anlıyorum. Alan bulurken iki kenarını çarpmam gerektiğini unutmuyorum. 12 santimetreyi 12 ile çarparsak, hemen şöyle 12'yi 12 ile çarparsak 24, 2 buradan, 1 buradan, 144 santimetre kare bulmuş oluruz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda şekillerimizin bir dikdörtgen veya bir kare olmadığını görüyoruz. Ama dikkat ederseniz şekillerimiz bir kareli düzlemde çizilmiş. Yani birim kareleri tek tek sayarak hesaplayabiliriz sevgili gençler. Hemen şu ilk şeklimize bakacak olursak bütün olanları ilk etapta hesaplayalım gençler. Tam karelerimizi sayalım yani. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane tam karemiz varmış. Artı. Şu sol tarafta 2 yarım 1 tam eder değil mi sevgili gençler? Artı. Sağ taraftaki 2 yarım 1 tam edecektir. Ve toplamda 6, 7 ve 8 birim karelik bir alana sahip olduğunu buluruz. Hemen sağ taraftaki şeklimizi de çözelim. Tamları sayalım önce. 3, 4, 5, 6. Yine 6 tane tam karemiz var. 2 tane de yarım karemiz bir tam kare eder ve toplamda 7 birim karelik bir alana sahiptir bu şeklimiz. Aşağıdaki şeklimizi inceleyecek olursak arada kaybolan çizgiler var. Onları hemen tamamlayalım şu şekilde. Tam karelerimizi sayalım. 3 tane tam karemiz var. Peki sevgili gençler, kalan şu şekil ile bu şekil birbirinden farklı değil mi? İkisi birebir aynı değil. Peki bu sol tarafta gördüğümüz yarım kısım bir karenin yarısı olduğu için bir yarım diye ifade edilir. Peki aşağıdaki şu sivri üçgen, şu kısım 2 birim karelik karelerimin tam ortasından geçtiğine göre burası 2'nin yarısı değil midir sevgili gençler? 2'nin yarısı da ne demektir? Bir tamdır sevgili gençler. O halde birim kareleri sayacak olursak 3 1 daha 4, 4 tam, yarımlar da buçuk olarak ifade edilirdi. Toplarsak 4,5 birim karelik bir alanımız ortaya çıkar.
Kısa kenarı 2 metre olan dikdörtgen şeklindeki yolluğun uzun kenarı kısa kenarının 2 katı olduğuna göre yolluğun alanı kaç metrekaredir? Hemen kısa kenar uzunluğumuzu buraya yazıyoruz. Uzun kenarımızı bilmiyoruz değil mi? Ama şöyle bir bilgi vermiş. Uzun kenar demiş. Kısa kenarın 2 katı uzunluğuna sahiptir. Yani 4 metre olduğunu bulmuş oluyoruz. Hemen şekilde yerine yazalım. Ve bizden istediği yolluğun alanıdır gençler. Alan bulurken kısa kenarı uzun kenarla çarpıyorduk. 2 kere 4 8 metre kare yapar sevgili gençler. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgeninin alanı 96 cm kare ve kısa kenarının uzunluğu 8 santimetredir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Sevgili gençler, biz uzun kenar ve kısa kenarı çarparak alan buluyorduk. Yalnız burada alanın değeri verilmiş, uzun kenar verilmemiş. Yani ben 8'i kaçla çarptığımı bilmiyorum ama 96 ettiğini biliyorum. Yani hemen hepinizin aklına geldi. Ters işlem uygulamam gerekiyor. Çarpım sonucu 96 olduğuna göre 96'yı kısa kenara bölersek uzun kenarı elde edeceğiz tabii ki. 9'un içinde 8 bir defa var. 16'da 8 2 defa. Hemen uzun kenarımın 12 santimetre olduğunu buluyorum. Çevre uzunluğu 24 metre olan kare şeklindeki bir bahçenin alanı kaç metrekaredir? Karemizi hemen bir çizelim. Çevresi, yani şu çizdiğim yeşil kenarların uzunlukları toplamı 24 metreymiş. Kaç kenarım vardı karede? 4 kenarım vardı. Peki 4 kenarımın tamamı 4 kenar 24 metre ise bir kenarı bulabilmek için 24'ü 4'e bölüyoruz ve bir kenar uzunluğumuzun 6 metre olduğunu buluyoruz. Bahçemizin alanını sorduğuna göre, yani iç kısmını sorduğuna göre alan iki uzunluğun çarpımıyla bulunacaktı. Kenar çarpı kenardan 36 metrekare olacak sevgili gençler. Bir sonraki sorumuzda yine çevre uzunluğu ile ilgili bir bilgi verilmiş. Çevre uzunluğu 40 santimetre olan dikdörtgenin, hemen bir dikdörtgen çizelim.
Uzun kenarı 11 santimetre demiş. Karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre burası da 11. Ve kısa kenar uzunluğunu bilseydim hemen dikdörtgenin alanını söylerdim zaten. Peki bu kısa kenar bilgisi nerede gizli? Çevre bilgisinin içinde gizli. Hemen çevremizden iki uzun kenarımızın toplamını çıkaralım. İki uzun kenarım 22 eder. Çıkarırsam 8, 18. Elde ettiğim 18 iki kısa kenar uzunluğunun toplamıdır. Dolayısıyla 18'i 2'ye bölüyorum. 9 santimetre kısa kenar uzunluğumdur diyorum. Benden istediği bilgi neydi? Alan bilgisi. Hemen alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar 99, birimimizde santimetre olduğu için santimetre kare diyorum. Yukarıdaki satranç tahtası 64 tane eş kareden oluşmaktadır. Her bir karenin bir kenar uzunluğu 2 santimetre olduğuna göre satranç tahtasının alanı kaç santimetre karedir? Tek tek bütün kenarları yazmak yerine bir kareciğin kenarını bulup bundan 64 tane vardır diyerek alanını kısa yoldan bulabilir miyiz? Bulabiliriz sevgili gençler. Peki bu karenin alanını bulurken kenar çarpı kenar yapmıyor muyduk? Evet, bir karemizin alanı 4'müş. Bu da 4, bu da, bu da. 64 tanesinin her biri 4 santimetre karelik ölçüye sahipmiş. O halde 64'ü 4 ile çarparsam 4, 256 santimetre kare bulmuş olurum. Geçiyorum. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır? 2 santimetreyi 18 santimetre ile çarparsam hemen alanını bulmuş olurum. 9 santimetreyi 4 ile çarparsam alanı bulmuş olurum. 3 çarpı 12 yaparsam alan bulmuş olurum. 7 çarpı 5 yazarsak 35 santimetre kareden alanlarını bulmuş olduk. Ve C şıkkındaki seçeneğin diğerlerinden farklı olduğunu gördük. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve alanı 24 santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Sevgili gençler, burada bizden birden çok dikdörtgen çizmemizi istiyor. Birden çok kaç farklı dikdörtgen olur diyor. Ve bu dikdörtgenlerin her birinin alanının 24 olmasını istiyor. Acaba bu şekilde kaç tane dikdörtgen çizebiliriz diye soruyor. Peki sevgili gençler, biz alanı nasıl buluyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenarla. Yani iki sayıyı çarparak 24 buluyorduk. Peki çarpımları 24 olan sayıları şöyle bir düşünürsek, onların değerlerini şöyle bir yazacak olursak buna kısa kenar, buna uzun kenar diyebilir miyiz? Diyebiliriz tabii ki. Hemen ilerleyelim. 1 kere 24, 24 etti. 2 çarpı 24, 2 çarpı 12 pardon, 24 eder. 3 çarpı 8, 24 eder. 4 çarpı 6, 24 eder. Devam edersek 5 ile sağlayamayız. 6 çarpı 4 yazarsak farklı bir şey bulamayız. Demek ki işlemimiz burada sonlandı. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6'dan 4 farklı dikdörtgen oluşturabilirmişiz. Evet, yeni bir soru. Yukarıda A dikdörtgeninin ve B karesinin alanları birbirine eşittir diye bir bilgi verilmiş. Karenin bir kenar uzunluğunun 12 cm olduğu, dikdörtgenin kısa kenarının 8 cm olduğu bilgisi verilmiş. Buna göre uzun kenarı kaç santimetredir diye soruluyor. Alan bilgisini bilseydik hemen 8'e bölüp uzun kenara ulaşabilirdik. Peki bu alan bilgisini nereden bulacakmışız? B karesinin alanından yararlanılarak. Çünkü eşitmiş bu değerler birbirlerine. Peki B karesinin alanını nasıl bulabiliyoruz? İki kenar uzunluğunu birbiriyle çarparak. Bir önceki sorularımızda 12 ile 12'yi çarptığımızda 144 ettiğini bulmuştuk. Hemen buradaki 144 santimetre karelik alan aynı zamanda A dikdörtgenine ait olan bir alan. Hemen uzun kenarı bulmak istersek ters işlemden 144'ü kısa kenara bölünce uzun kenarı bulmuş olacağız. Bir defa var. 64'te 8, 8 defa var. Ve uzun kenarımı 18 santimetre olduğunu buluyorum.
Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin kısa kenarı 2 cm uzatılır, uzun kenarı 2 cm kısaltılırsa dikdörtgenin alanı nasıl değişir? Yani ne kadar artar veya ne kadar azalır diye bir soru. Şimdi bu dikdörtgeni değişime uğratmadan önce bozulmamış ilk halinin alanını önce bulmalıyız sevgili gençler. Burada alanı bulabilmek için kısa kenarı uzun kenarla şöyle bir çarpalım. 15'i 9'la 45, elde var 4, 135. Alanımızın ilk hali 135 santimetre kareymiş. Peki şimdi değişime uğratalım. Ne yapacağımızı soruda vermişti. Kısa kenarı 2 santimetre uzat diyor. Kısa kenarımız 9 santimetre iken 2 uzatırsak 11 santimetre olur. Uzun kenar 2 santimetre kısaltılırsa uzun kenarımız 15'te 2 küçültürsek 13 olur. Ve değişime uğramış bu halin alanını hesaplayalım şimdi. Kısa kenarımız 11 oldu. Uzun kenarımız 13 oldu. Hemen şurada 13 ile 11'i çarpalım. 143 santimetre kare oldu. Ne oldu gençler? Bakın 135'ti. 143'e yükseldi. Yani arttı. Peki ne kadar arttı? Bunu hesaplamamız için birbirinden çıkaralım. 8 santimetre kare arttığını söyleyebiliriz. Sevgili gençler, son sorumuza geldik. Yukarıda ölçüleri verilen şeklin alanını hesaplayalım diyor. Yalnız buradaki şeklimiz ne kare sınıflamasına giriyor ne de dikdörtgen sınıflamasına giriyor. Ama biz bu şekli uygun bir şekilde parçalayarak alanlarını hesaplayabileceğimiz bir forma dönüştürebiliriz. Şuradan gençler şöyle bir kesersek, solda bir dikdörtgen, sağda bir dikdörtgen meydana geliyor. Peki bu dikdörtgenimin kenar uzunlukları belli mi şu an? 4 santimetreye 8 santimetre. Çarparsak 4 santimetre ile 8 santimetreyi bu alanımın 32 santimetre kare olduğunu bulurum sağdaki dikdörtgenin. Peki soldaki dikdörtgeni hesaplamak istersem kısa kenarı belli. Uzun kenarını arıyorum, bulamıyorum değil mi? O halde şu uzun kenarı nasıl bulacağımı, şu 10 santimetreden nasıl yararlanacağımı hemen bulayım. Şuradaki 4 santimetre buraya ait bir kenar aynı zamanda. 10 santimetreden 4 santimetre çıkarırsam 6 santimetre kalır.
Ve uzun kenarımı bulmuş olurum. Çarparsam 30 santimetre kare olur. Dikdörtgenimi her ikisini de bir araya getirdiğimde şu L şeklindeki alanımın toplamını bulmuş oluyorum sevgili gençler. Sevgili gençler, dersimiz burada bitiyor. Umarım faydalı olmuştur sizlere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.